Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve Pofuduk Fizz'le oynuyorum. Bir o kadar Pofuduk bir gofret var karşınızda. Evet. Evimizin en yeni üyesi kendi. Galiba gitmek istiyor. Ama ben bırakmazsam <laughs> korkuyor sandalyede. Aa, çok çizdin, in artık. Uuu, mememi çizdi şerefsiz ya. Evet arkadaşlar, bu video umarım küfür etmezsiniz bana. Özellikle Trabzonsporlu arkadaşlara. Şimdiden özür dileyerek başlıyorum ama yorumlarda biri demiş ki ben de Trabzonsporluyum, bence komik. İşin dalgasındayız, maksat eğlence, bu kadar abartmayın demiş. O yüzden arkadaşlar hamsi koydum tavaya müziği eşliğinde fizz oynuyoruz. Ve her kill aldığımda da all chat'ten çupamızı verin ya da kupamızı <laughs> verin yazacağım. Yani lütfen sizden rica ediyorum, sövmeyin bana. Siz istediniz abicim. Bu, bu sizlerden gelmiş bir istek. Hadi lan oradan. Aynen. Bak bak şimdi şimdi çekiyorsun kardeşim. Girelim lan buraya. Ay. O Blitzcrank beni çekmesin şimdi. Çeker mi? Ne diyorsunuz? Bak bak cooldown bekliyor. <laughs> Hayır. Hayır. Çekmeyeceksin. Hayır. Olmaz. Olmaz.
Nope.
Aa, tek. Tamam, bu kadar tatava yeter arkadaşlar. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Başladık oyunumuza. Hepiniz hoş geldiniz. Farklı fikirleri yorumlara yazmayı ve beğendiğiniz fikirleri de beğeni atarak yukarı çıkartmayı unutmayın. Ve let's go. Tamam. Tamam Yasuo'cum. Okey. Okey bro, yes yes. Tamam. Alright bro. Flash'ını aldık. Güzel. Güzel. Bunu, bunu severim. Şimdi girdim bu arada ona. İzle. Öldü. <laughs> O zaman ne yapıyoruz? Çupamızı verin yazıyor muyuz? Dur. Çupamizu verun. Burada Ramuş var. Ramuş. Ona gideceğim. Geldim geldim go. Hoppa! Çiçek. Kupamızı verin. Kupamız. <laughs> Var ya, çok pis küfür yeme ihtimali var bu videoda ya. <laughs> Gülüyor bir de. Gel bakayım. Gel gel gel. Oy, marama satımı kastım. Kestim ki onu bu arada. Kestim ki onu. Bak bak harekete bak.
Akuva yapacaksın.
Kupamızı ver. Kupamız. Dur, Kindred'e de gidiyorum şimdi. Ah. Güzel güzel güzel. Let's go abi, let's go. Selamünaleyküm. Let's go. Let's go. Hop, aldık ki onu.
Uy! K S'ye bak. K S'nin kralını attı, kralı. Kupamızı verin. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Gel bakayım. Tamam, çok iyi. Kestik mi? Vallahi kestik. Billahi kestik. Tırt bunu alayım.
Koydum tavaya
Kupamızı verin.
koydum tavaya da başladı oynamaya.
Evet, tamam tamam. Tamam, gidelim.
Açtık baktık hamsi yok da başladım alamaya.
Gidelim Ramuş Baba. Çok iyi. Çarptı onu arabayla.
Baktık hamsi yok da başladım
Isırır mıyım onu? Isırır mıyım ultiyle? Ne diyorsunuz?
Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Öldü ki adam. Atmayacağım ulti. Ne oluyor orada?
Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Ee?
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Kanka yalnız biraz abartmıyor muyuz? Sence de biraz abartmıyor muyuz bu hareketlere? Ona K S.
Güle hamsiciğim
Uy, neredeyse vuruyordum K S'yi valla.
güle güle kendine iyi bak ha.
Kupamızı verin sonra replersin, repleriz. <laughs> Master Yi Beton lol.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
<laughs> Beton lol çok güzel isim ya.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Kuduruyor adam. Komiklik var mı başka? X Lingis X ne Never X Die. Aha, X Legends X Never Die X.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Oha. Hasna for Win, Lord Draglox, Unix, X X Aikido X X.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Takım gibi. <laughs> Çok ayıp, çok ayıp.
Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Tablo eski var. Bunun ikini sevdim. Beton LOL best zaten. Evet, bu kadar. Güzellikler bu kadar. Acaba Kindred buraya gelir mi ya? Gelmemiş, yok. Yasuo orada dümdüz duruyor abi.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Şöyle bir adım yanaşayım. Bu menzile girerse koyacağım.
Açtık baktık hamsi yok da başladım alamaya.
Gel bakalım. Girdi.
Açtık baktık hamsi yok da başladım alamaya.
Öldü ki. Oo. Oo. Tamam.
Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Gel.
Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Kanka öldün. Öldün, çupamı ver. Çupamızı verin.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Buraya geliyor. Blitzcrank geliyor buraya. Ne yapacağız?
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Burada kuş taklidi yapacağım. <laughs> Atıyor ya Q'yu hemen.
Hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Hayır hayır hayır. Hayır, öyle bir şey yok.
Güle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Öyle bir şey yok Blitzcrank. Sakin. Sakin oğlum.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Sakin koçum.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Ay işte şimdi öldük. İşte şimdi öldük agam. Öldük kaç.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Ay. Lan. Ya.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Iıı, Ignite'ına ya. Master. Acil mavimizi verin.
Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Mavi lazım.
Sallamış
<laughs> <laughs> Ayıp değil mi lan? Bu çok ayıp ya, Ramazan Ramazan. Aa gel gel. Ben ayıp bir şey demedim, yerini söyledim, git bak. Allah Allah. Baba espiritör ya. Dur sana göstereceğim şimdi orayı. Misfortune nerede?
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Şunu bir alsana kankam. Ha.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Tik. Tik tik.
Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya.
Kupamızı verin. Kupamızı verin da.
Hamsi yok da başladım ağlamaya.
<laughs> Master yine yazmaya başladı aynısını. Oyunum dondu lan az önce. Gel bakalım Yasuo.
Zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Gel kankam. Gel. Şunları bir ye.
Zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Blitzcrank bana geliyor Blitzcrank. Ama manam yok ki.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Manam çok az ya. Bir şey diyeyim, ben o Master'ı keserim.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Şey, Yasuo'yu keserim. Şöyle bir geri dönmeye devam edeyim. Geliyor ya. <laughs> Pıt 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 böyle ağır ağır yanaşmaya çalışıyor üstüme.
Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Tamam, buraya şimdi Showtime'ı izleyin arkadaşlar.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Bakın şimdi this is Showtime.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Geliyor. Aynen. Bu çok iyi bir kalkandı.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Tamam, sıra sende kankam.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
O zaten öldü. Gel gel. Gel kaçma gel.
Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Kaçma gel buraya. Gel.
Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Gel. Kupamızı vermeyecekseniz durum bu. <laughs> Mitif kupan. <laughs> Ya adam hem beni övüyor hem de bana sövüyor aynı zamanda ya.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Müthiş.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Evet. Mece'yi bitti gece tırpanı zaten dünden hazır arkadaşlar.
Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya.
Şuraya... Üstümde bir de mavi var ki çiçek.
Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya.
Aynen. Blitzcrank'çim. Bir de mavim var. Tam bir çiçek. Atacaksın mı ulti oraya? Atacağım mı?
Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Atmadı. O zaman şunu yedin kanka, onu da söyleyeyim yani.
Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Adam öldü. Vuramadım lan adama.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Kupamız nerede Yasuo? Buna bir kule dibi yapar mıyız?
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Yaparız yaparız. Gel. Yaptık ki. Yaptık ki. Yat.
Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Yat oğlum. Yat.
Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Bilis. Mevzuyu biliyorsun. <laughs> Kupada.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
<laughs> Allah Allah. Oğlum ne çok küfür yedim ya.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Evet, Yasuo geliyor.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Kaç. Kaç.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Lan. Lan Yasuo ölmedi. Nasıl ölmedin ya?
Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Geliyor mu hala? Geliyor. <laughs>
Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Aa, çok sinirli. Ignite ölmeyeyim.
Oh. Ah. Ah. Üfledim, kurtuldum. Kupamızı ver.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Sesli gel, kupanı ağzımla vereceğim.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Tamam. Maç sonu geliyorum.
Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya.
Sesli çağırıyor arkadaşlar. <laughs> ne, ne diyecek çok merak ediyorum ama.
Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya.
Çok acayip ağır küfre maruz kalacağımı düşünüyorum. Şimdiden söyleyeyim. Eğer küfür duymaktan rahatsız oluyorsanız o kısmı izlemeyin.
Suya da başlamış kaçmaya.
Haberiniz olsun. Bunu ben önden söyleyeyim.
Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Yasuo'ya girdik bu arada.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Geldim geldim.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Geldim. Hayır, üstünden kaymana izin veremem.
Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Eşten büyük hata. Güzel.
Güle güle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Buradan oluyor. Ne oluyor oğlum?
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Kupamızı verin. Evet, adamlar sur verdi. Blitzcrank ekleyeceğim Blitzcrank'i.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Blitz geliyorum. Dur bakayım ne yazacak, ne diyecek çok merak ediyorum.
Hamsi bakmış arkaya da bizim ev.
Blitz'e davet yolladım arkadaşlar, bekliyoruz. Aa geldi.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Sesli gel.
Sallamış yüzgeçlerini demiş
Kupamı istiyorum. Arkadaşlar şu saniyeden sonra ağır küfürler dönebilir oyunda. Onu da söyleyeyim, dediğim gibi dikkat.
Çok mu istiyorsun kupa? Kupa vereceğim mi kupa? Konuşsana.
Evet çok istiyorum.
Çok mu istiyorsun?
Ha çok istiyorum, ne yapacaksın?
<laughs> Füzmeyin.
Sen niye küfür...
Takım iyi olsa Bilisle bile ama
Ha? Allah Allah. Sen niye küfür ediyorsun oğlum, anlat bakayım.
diyorum. Küfür yok burada.
Sen
Neden anlatacağım?
anlat, ne bu küfür kıyamet? Ne lan derdin senin? Evinden aldırırım oğlum seni.
Tamam abi, özür dilerim.
Bu nick nereden geliyor? X X A iki D X X.
Lanti sokun soku sana mı soktu?
Yaş kaç koçum senin?
Üç buçuk abi. Abi doğrular sana giriyor. Söylemek istemiyorum, sonra çıkarması zor oluyor. Abi. Ne oldu abi? Ne oldu? Köküne kadar mı aldın abi?
Buradan sonrasını ben şahsen devam ettirmeyi tercih ediyorum derken çıktı zaten çocuk da. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ne kadar saçma. Dünyanın en aptal konuşması. Aa! Çok ilginç. Saçma sapan bir videoydu. Benim de beynim yandı bu arada. Harbiden şu şarkılı markılı videolar artık geçelim. Çünkü kulağımın içinde çalıyor o şarkılar. Acayip beynim afallamış, saçma sapan. Ben de saçmalıyorum. Haydi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay öpüldünüz.